Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte biliyorsunuz ki kanalımı tanıtıyordum ama petim olmuyor, yani petimi göstermeyi unuttuğum için ona ayrı bir video çekeceğimi o videoda da söylemiştim. O zaman hadi geçelim. Öncelikle granül şeker serçem var. Binilebiliyor ve bence o arkasından çıkarılan izler güzel. Yani çok güzel demeyeyim de güzel. Granül şekerli olan çoğu şeyi ben seviyorum. Böyle. Ay pardon. Şimdi kromatik serçe var. Ben kromatik serçe değil yani kromatikleri çok sevmiyorum ama yine bu da arkasından iz çıkarıyor. Bu da uçabiliyor. Benim serçe koleksiyonum olduğu için buna güzel bir parça bu da. Ama serçe koleksiyonumun hepsini tamamladım. Şimdi normal serçe var. Yine bu da serçe <laughs> koleksiyonundan dolayı. Ayrı hepsini de söylemeyeceğim ama bu iz çıkarmıyor normal serçe olduğu gibi. Ben bunu çok iz çıkarıyorum diye önceden bakmadım. Sizin az önce öğrendim. Ve gökkuşağı serçe var. Bu en sevdiğim, yani mutasyona uğrayan en sevdiğim şey gökkuşağı. Arkasından bence çok güzel şeyler çıkartıyor. İzler hepsinde yani. Sadece serçede değil. Gökkuşağı serçe değil yani. Öbür gökkuşağı şeylerin hepsinde çıkar. Sırada kızıl panda var. Böyle. Arkasındaki izi ben beğendim. Önceden yani kızıl panda hiç bakmamıştım. Sadece almıştım. Sırada özel dalmaçyalı var. Arkadaşlar bu özellerin artık değeri bilinmiyor. Gri Sultan Papağanı ve özel huysuz kediden bende olduğu için, yani özel Gri Sultan Papağanı, onları vermeye çalışıyorum. Yani iki tane, iki tane daha var onlardan. Onları vermeye çalışıyorum ama hiç kimse istemiyor. Bana e, köpek falan veriyorlar. Bu da özel Gri Sultan Papağanım. Yılbaşı temalıyı önceden yapmıştım ama hala çıkarmayı unutmuşum. O şapkalarını falan. Şimdi özel huysuz kediye geldi sıra. En böyle aramızda bir bağ kurduğumuz özellerden biri. <laughs> Yani çoğunlukla ben hep bunu çıkartıyorum özel olarak, hep bunu vermeye çalışıyorum ama bilmiyorum. Şimdi panda geldik. Bir şey diyeceğim. Bini, binek olmayanları çok özenle göstermeyeceğim. Onu söyleyeyim. Yani yine çıkaracağım ama belki çıkarmaya bile bilirim bazılarını. Bu da Horus Şahin. Bir arkadaşımdan almıştım. Gözü kapalı takasta. Mısır'da gelmişti. Mısır şeyinde. Bu da iki ayaklı kaktüs, isimlerine aldanmayın. Öylesine koydum o isimleri. Bence çok tatlı. Şimdi en sevdiğim e, hayvana geçiyoruz. Bu arkadaşlar araçlarda da gösterdiğim gibi hem en sevdiğim hayvan hem de o araç şeyinde Gözüken o tatlı ve komik şeyini. E yine de J J çıkartıyor arkasından bence çok tatlı duruyor. Jacqueline'in peti olduğu için de ismini Jacqueline koydum. Normalde ismi Prozinho. Bunun ismi normalde gerçek ismi Grinch ama buna çırpı diyorlar. Bu da iki bin yirmi dört yılbaşı güncellemesinde gelmişti. Bu da yine yılbaşı iki bin yirmi dört güncellemesinde geldi. Kardan Adam. Kardan Adam yani ismi Kardan Adam. Ama gerçekten de Kardan Adam'a fazla benziyor. Kardan, Kardan Adam görünce bir anılarım canlanıyor benim. Anımı da belki sonra anlatırım. Ama normal bir baykuş var. Çok özenle anlatmayacağım demiştim. Bu da balçıklı baykuş. Yine arkasından iz çıkartıyor. Baykuş koleksiyonum da var ama hepsini tamamlayamadım. Galaxy baykuş var herhalde, yanlış bilmiyorsam. Bir de balçıklı baykuş bu var. Bu binek eşek Özgüç T V'yi çok sevdiği için ama Özgüç T V'nin hiçbir videosuna katılamadığım için ona veremedim. Özgüç T V'ye hediyem diyebiliriz. Bunun bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum. Uçabildiğini bilmiyordum en azından arkadaşlar. Böyle durduğunu biliyordum ama hani o serçelerdeki gibi uçabileceğini bilmiyordum ama bence çok güzel. Ve benim tavuk bineği olan çok az kişi gördüm. Hatta şu ana kadar hiç görmedim. Bu da özel iki ayaklı rakun. En sevdiğim renk pembe olduğu için bunu çok seviyorum. İsmini gördüğünüz gibi pembis koymuşum. Pembiş koyamadığım için. Ama da pembiş koyardım. Ama pembis koydum. Bu da iki ayaklı rakunun normali bineği. Gri koymuşum bunun ismini de gördüğünüz gibi. Böyle. Çok tatlış. Bu da arkadaşlar iki ayaklı Doberman. Bu iki ayaklı Doberman bu güncelleme geldi. O yüzden çok da değeri bilinmiyor bence. Ama geçtiğimiz şeyde bence değeri bilinecek gibi duruyor. Bilmiyorum ama. Şimdi özel köpek Blo. Bu da yine özellerden biri ve benim bunun için biz bayağı böyle çabaladık. Araya bu falan ama yine de bulduk. Bu Leaf Tonic arkadaşlar, sıfır yer çekimi iki bin yirmi dörtte aldım ben bunu. Yani sıfır yer çekimi güncellemesini almadım, sonrasında aldım ama ben hem Leaf takımlı olduğum için yaprak yaprak. Bence güzel. En sevdiğim pet. Yani Leaf takımı olmasam bile onu seçerdim. Bu da Volts kaplanı, yine sıfır yer çekimi iki bin yirmi dörtte geldi. Bu da Volts takımları için. Bu da iki ayaklı sivribaş iki bin yirmi dört dinozor güncellemesinde geldi. Yani dinozor ne diyebilirim ki?
Bu da iki ayaklı üç boynuz. Yine iki bin yirmi dört dinozor güncellemesinde geldi. Bu da mavi rengi, bir de pembe rengi var ama onu arkadaşıma verdim. O da binekti. Bu da tropikal aksolot, bizim için can çekiştiğimiz bir hayvan. Binek yapmak için. Ve yanında Stanley'si var. Çok tatlı. Bu da iki bin yirmi dört okul güncellemesinde gelmişti. Yani çok güzel. Bu da bir de tropikal bilmem ne var. Ama ismini. Bu da dinozor. Dinozor. Gökkuşağı tek boynuzlu at. Biliyorsunuz ki ben dedim az önce de. Gökkuşağı tek boynuzlu at. Yani gök, tek boynuzlu at değil de gökkuşağı olan her şeyi seviyorum. Ve bu arkasından çiçek çıkarıyor. Gökkuşağı çıkarıyor. Çok tatlı ve buna özel siyah tek boynuzlu, ay özel diyorum, siyah tek boynuzlu binek verdim. Siyah tek boynuzlu binek hiç sevmiyordum. Bu da kara panter. Bunu Yunis verdi. O yüzden iyi bir anısı var. Bunu hep saklayacağım Yunis. Haberin olsun buradan. Ona da bir gönderme yapalım. Bu da binek kurabiye film. Bunu aslında ben çok sevmedim ama hani olunca yapalım dedik ve yaptım yani. Yapalım dedik derken yapalım dedim, yaptım. Bu da kardan dost. Bundan iki tane var. O yüzden ikisini de göstermeyeceğim. Bir tanesini göstereceğim. Ay yetimi çıkarmayı unutmuşum arkadaşlar. Yetiyi de göstermem gerekiyor çünkü size. Pandayı sokayım. Zaten pandayı ben size göstermiştim. O yüzden onu geçtim. Şimdi yeti göstereceğim. Yeti. Ay yeti. Yeti işte böyle. <laughs> Yılbaşı güncellemesinde her yılbaşı geliyor. Şeker tek boynuzu. Bunu hiç geldiğini görmedim. Bir bana hediye etmişti. Yunis yine. Bu da özel ateş ejderhası. Bunu bulmak için arkadaşlar, bunu almak için özel viking, ay özel diyorum, binek viking ejderhası verdim. Çok pişmanım. Yani pişman mıyım bilmiyorum ama bu da güzel ya. Bir şey olmaz. Özel en azından biz özel koleksiyon yapıyorduk. Özel koleksiyon hala yapıyoruz. Bu normal ateş ejderhası göstermem gerek yok bence. Çünkü onun bineğini göstereceğim şimdi. Bu da ateş ejderhası. Arkadaşlar bunu ben bir arkadaşımdan bu bunun bir de su altı olanı varmış. Su altı olanı çok değerliymiş. Arkadaşım da vardı. Bunu verip almaya çalıştım ama o da değerini bildiği için bana vermedi. Şimdi su kaplanı var. Arkadaşlar su kaplanının değeri çok bilinmese de su kaplanı çok değerli bir şey. Bir daha gelmeyecek bir pet. Bunu buradan size söylemek istiyorum. Burada midilli. Bunu da birinden almıştım. Mavi kirpi, zombi aksolot, mekadino, calavera, normal flap ve binek flap. Buna hayalim koydum. Hani insanlar ya, ya hayaliymiş verelim falan desin diye. Yani şaka yaptım yani. Çok sevdiğim bir şeydi. O yüzden hayalim demek istedim. Herkes seviyorum. Videom bu kadardı. Herkese öptüm. Bay bay.